Sakin Şehir Göynük. Bolu'nun Şirin ilçesi Göynük, Türkiye'de Batı Karadeniz bölgesindedir. Yüksek tepeler arasında tipik bir Osmanlı kasabasıdır. bin üç yüz yirmi üçte Osmanlı topraklarına katılmıştır. Göynüklüler o günden beri tarihi, kültürel ve doğal güzelliklerini korumaya devam ediyor. Coğrafi konumundan dolayı Anadolu ile İstanbul arasında bir geçiş noktasıdır ve on dördüncü yüzyıldan beri safran ticareti yaparak ekonomik açıdan oldukça gelişmiştir. Mimari özellikleri de günümüze kadar korunmuştur. En eskisi yaklaşık yedi yüz yıllık konut, işyeri, hamam, türbe gibi eserler muhafaza edilmektedir. İlçe, tarih, kültür, doğa, inanç ve termal turizmiyle marka şehir konumundadır. Tüm bu özellikleriyle Göynük, iki bin on yedi yılında Sakin Şehir unvanı da almıştır.